Sıcak ve güneşli bir Afyon haftasından herkese merhabalar. Efendim Afyon Postası'ndasınız. Afyon Postası ise bugün Erenler Mahallesi'nde. Erenler Mahallesi'nde şehrimize yeni gelen öğrencilere mikrofon uzatıp Afyon'u nasıl bulduklarını soracağız. Hadi başlayalım.
Abi ben Afyonluyum.
Afyonlu musunuz?
Biz Afyonluyuz abi.
Hepiniz mi Afyonlu?
Hepimiz Afyonluyuz.
Oğlum tüh ya. Bir tane aldık. <laughs> Tamam o zaman Afyon hakkında bir şeyler söyle.
Mükemmel yani.
Hangi bölüm?
Ben okumuyorum. Ben kendi işimi yapıyorum.
Okumuyor.
Ben okuyorum abi.
Ne okuyorsun?
Siyaset, kamu yönetimi okuyorum ben.
Siyaset. Kaçıncı sınıf?
İkinci sınıf.
İkinci sınıf. Nasıl, memnun musun üniversiteden?
Ya memnunum ben. Zaten ben buraya Sakarya'dan geldim.
Hı hı.
Bir dönem Sakarya'da okudum. Yatay geçiş yaptım. Yani insan memleket gibisi yok.
Kendi evinde kalıyorsun o zaman.
Tabii tabii kendi evimde. Ama burada da evimiz var. Buralarda da kalıyoruz yani.
Tamam. Arkadaşlar merhaba. Afyon'u nasıl buldunuz? Kaçıncı sınıfsınız?
Elhamdülillah ben birinci sınıfta okuyorum abi.
Bu sene mi geldin?
Yok, iki sene buradayım ya.
Afyon'u nasıl, seviyor musun?
Elhamdülillah normal idare ediyoruz ya. Kamerun'dan geliyorum.
Kamerun'dan.
Kamerun'dan, Afrika'dan.
Sen?
Aynı durumdayız abi.
Sen?
İkinci sınıftayım ben.
Senin de ikinci sınıf. Afyon'u seviyor musun?
Evet.
Nasıl?
Fena değil abi. Elhamdülillah iyi.
Alışabildiniz mi?
Evet, alışabildim.
Elhamdülillah normal.
Ama yine de soğuk abi.
Kaçıncı sınıfsın?
Üçüncü sınıfım abi.
Afyon'u nasıl, seviyor musun?
Abi ben Afyonluyum zaten. Ben merkezde oturuyorum. Afyon'u da biliyorum aynı şekilde. Ve hukuktayım ben.
Hangi bölüm okuyorsun? Hukuktasın. Kaçıncı sınıf demiştin?
Aynen. Üç.
Üçüncü sınıf.
Yani Afyon'u seviyorum ben. Bundan 2 sene önce geldim. Benim ailem memurdu. Ardından onlar da geldiler. Afyon güzel genel olarak. Sakin olmasını seviyorum. Büyük şehirden gelenler için herhangi bir şekilde bir hani iyi bir görüş bırakabildiklerini düşünmüyorum. İyi bir görüş bıraktığını düşünmüyorum Afyon'un. Haricinde yani küçük yerlerden gelen arkadaşlarım da var. Atıyorum civar şehir mesela Isparta'nın ilçelerinden. Isparta'nın ilçeleri gayet küçük yer. Yani pek yabancılık çekmiyorlar buraya. Zaten gelip gittikleri yer oluyor. Aşina oluyorlar. Biliyorlar. Hani duyuyorlar. Onlar için de öyle. Daha küçük şehirlerden gelenler için kendilerince daha fazla olanak görüyorlar. Öyle.
Tavsiye eder misin Afyon'u?
Afyon'u kış ayı haricinde tavsiye ederim. Kış ayları haricinde.
Ben zaten kendim Afyonluyum.
Öyle mi?
Ters bir soru sordunuz. Kendi memleketim.
Öğrenci miyiz peki?
Öğrenciyim.
Kaçıncı sınıf?
Üçüncü sınıfım şu anda.
Üçüncü, hangi bölüm?
Gastronomi okuyorum.
Peki dışarıdan gelen öğrenciler sizce Afyon'u nasıl değerlendiriyorlardır?
Yani Erenler içerisinde göz ardı edersek pek eğlence mekanı olarak bir yerler yok. Biraz daha Afyon'un kötü olaylarını gördük haberlerde. Belki ön yargılı olabilirler ama Afyon hakkında çok da bir kötü duyumum yok. Bence güzeldir. Öyle değerlendirirler.
Peki tavsiye eder misiniz dışarıdan gelecek öğrencilere?
Şimdi tavsiye etmekte şunu söyleyebilirim. Gerçekten ucuz bir şehir. Bir öğrenci olarak ev fiyatları olsun, bu etrafta görmüş olduğumuz yiyecek olsun tavsiye ederim elbette.
Hangi kanalda yayınlanıyor?
Afyon Postası internette.
Ben geçen sene hazırlık okudum. Bu sene birinci sınıfa geçtim de. Afyon beklediğimden daha düşük bir şehir geldi. Öyle söyleyeyim ben sana.
Öyle mi? Nereden geldin?
İstanbul'dan geldim abi. İstanbul Afyon arasında bayağı fark var.
Bölüm ne peki?
İktisat. Birinci sınıfım.
Birinci sınıfsın, ikinci sene. Evde mi kalıyorsun?
Yok, yurtta kalıyorum KYK yurtlarında. KYK yurtlarında şunu söyleyeyim abi. Geceleri, akşamları, sabahları bir çeyrek ekmek veriyorlar. Yetmiyor bize. Buradan artık Gençlik Bakanlığı'na, il artık kime gidiyorsa iki çeyrek ekmek yapalım onu. Gerisini parayla satıyorlar. Olmuyor böyle.
Yemeklerde yana sıkıntınız var o zaman.
Yok, yemeklerden yana sıkıntımız yok. Şeyden yana sıkıntımız var abi. Ekmeği az veriyorlar. Gerisini parayla satıyorlar. Tınaztepe KYK yurdunda. Bir de yolları çok sıkıntı, yolları yapsınlar abi. Tek ricam bu yani. <laughs> Şeyden.
Yolları çok sıkıntı abi. Zeybek Başkan'a gidiyorsa artık bu konuşmam. Ona bir şeyim olsun, sistemim olsun öyle. Ufak bir sistem.
Tamam.
Afyon güzel.
Kaçıncı sınıfsın?
4.
4. Hangi bölüm?
Türkçe öğretmenliği.
Birazcık iyi yani.
Öyle mi?
Evet, biraz küçük ama.
Ben Afyon'u seviyorum ya. Güzel buldum.
Kaçıncı seneniz?
İkinci senem. Yani ben büyük bir şehirden geldiğim için burada tabii daha küçük olduğu için daha çok rahat ediyorum.
Nereden
Sessiz. Bursa'dan geldim. Kütüphanesi var, yurdu var. Yani benim için yeterli zaten. Sürekli ders çalışıyoruz.
Peki Afyon'u tercih etmeyi düşünen öğrencileri tavsiye eder misiniz Afyon'u?
Ben tavsiye ederim. Tabii böyle hani beklentilerine bağlı. Dediğim gibi ben sürekli ders çalıştığım için <laughs> benim için yeterli.
Tamam, onu soruyoruz.
5 yıldır Afyon'dayım. Sakin bir şehir. Hoşuma gidiyor yani.
Öğrenci misin?
Okulu bitirdim, mezunum. Öğrenciydim, mezunum. 17 girişim normalde ama 5 yıldır Afyon'dayım.
Peki dışarıdan gelecek öğrencilere Afyon'u tavsiye eder misiniz? Olumlu ya da olumsuz şekilde.
Yani nereden geleceğine bağlı şimdi. <laughs> İzmir'den geliyorsa tavsiye etmem. Ama yani kalabalık bir şehirden geliyorsa çok sakin bir şehir. Çok güzel bir şehir bence. Sakin, kafa dinlemelik. Güzel bir yer.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Afyon, yani isteyerek gelmemiştim.
Kaçıncı seneniz bu arada?
İkinci sene.
İkinci sene. Bölüm neydi acaba?
Fen bilgisi öğretmenliği. İsteyerek gelmemiştim ama şu an güzel yani. Sevdim. Seçebilirsiniz. Köpek çok fazla ama güzel.
Öyle
Kafeler bol. <laughs>
Arkadaşlar merhaba, Afyon'u nasıl buldunuz diye soruyoruz.
Soğuk.
Yeni geldim ben. Aydın'dan geldiğim için daha buraya alışamadım. Birinci sınıfım. Yani daha garip bir havası var. İklimi falan tuhaf. <laughs>
Yani ne beklediniz, ne buldunuz öyle sorayım.
Yani bir anda soğuk olmasını beklemedim. Ama bir anda soğuk oldu. Yani böyle. <laughs>
Peki sizin gibi dışarıdan gelecek öğrencilere tavsiye eder misiniz Afyon'u?
Kalın kalın giyinin. Öyle gelin. <laughs> İnce kıyafetler getirmeyin.
Tamam.
Ben yaptım, onlar yapmasın.
Sağ olun.
Eksileri küçük yani gezilip tozulacak yer çok yok. Ama kavşak noktası olduğu için herhangi bir yere trenle olsun, arabayla olsun çok rahat gidebilirler yani gezme açısından.
Şunu hani insanlar kendilerini eve ve yurda kapatmasınlar, çıkıp Afyon'u keşfetmeye çalışsınlar.
Diğer yönden
Hani gerçekten gidilecek yerleri çok. Hani şunu söyleyebiliriz tabii ki.
Yani ben zaten buralıyım. Afyonluyum.
Öyle mi?
Evet.
Kaç senedir üniversitedesiniz?
İkinci yılım bu yıl.
İkinci yılınız. Afyon'u artılarıyla eksileriyle değerlendirebilir misiniz?
Yani bir öğrenci olarak çok fazla yapabileceğimiz bir aktivite yok. Onun için bu konuda çok eksiği var. Ama diğer anlamlarda gelişmiş, ya gelişmekte olan bir şehir diyelim.
Peki dışarıdan gelecek öğrencilere tavsiye eder misiniz Afyon'u?
Çok da tavsiye etmiyorum.
Neden peki?
<laughs> Yine herkesin beklentisine göre tabii ama çok yapılabilecek bir şey yok burada. Eğer çok fazla böyle her konuda kendini geliştirmek isteyenler varsa burayı tercih etmesinler.
Güzel buldum, 6 yıldır buradayım. Bence artıları küçük şehir olması, ulaşımın daha kolay olması. Eksileri de yani çok fazla bir eksisi yok açıkçası. Hani neye göre eksi, hangi şehre göre mi kıyaslıyorum?
Nereden geldiniz buraya?
Büyük şehirden, Ankara'dan. Yani yapabileceğimiz aktivite sayısı vesaire çok fazla değil sadece. Onun haricinde bence şu konuda çok eksisi var diyebileceğim bir yanı yok. Bence öğrencilik hayatlarını rahat yaşayabilecekleri bir şehir.
Ya ben yeni geldim ve beğendim yani burayı, güzel olduğunu düşünüyorum.
Yani ne bekliyordunuz, neyle karşılaştınız Afyon hakkında?
Ya ben kaba diye duymuştum.
Buraya ilk geldim. Hani birazcık ön yargılı geldim ama şu an öyle olduğunu düşünmüyorum.
Nereden geldiniz bu arada?
Hatay'dan geliyorum ben.
Hatay'dan mı geldiniz?
Evet.
Çok bir beklentiyle gelmedim aslında.
Nereden geldiniz?
Akşehir'den, Konya'dan geldim.
Ha, yakınmış.
Evet.
Peki dışarıdan gelecek öğrencilere tavsiye eder misiniz Afyon'u?
Evet, yani burası Erenler öğrenciler için uygun bir yer. Eğlenceli, aktiviteleri bol.
Artıları eksileri neler diye sorsam Afyon için.
Eksileri küçük bir yer. Artıları burası öğrenciler için uygun. Ben eğleniyorum.
Yazın güzel oluyor aynen havası. Kışın da çok soğuk oluyor. O da eksisi.
Peki dışarıdan gelecek öğrencilere tavsiye eder misiniz Afyon'u?
Tavsiye şöyle diyeyim.
Ya eskiden olsaydı tavsiye ederdik de şu an Erenler bayağı çıtayı açtı yani.
Neden peki?
Kira konusu olsun, kafe olsun ve Afyon'un yerlileri buraya geliyor çok. Öğrenciler bundan rahatsız oluyor bence diye düşünüyorum.
Ne gibi rahatsızlıkları var sizce?
Yani bayağı yerliler geliyor ya, burası öğrenci yeri normalde.
Mezun oldum yeni.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Peki dışarıdan gelecek öğrencilere tavsiye eder misiniz? Artılarıyla, eksileriyle değerlendirebilir misiniz Afyon'u?
Ya aslında hani büyük şehirden gelen öğrenciler için biraz sıkıntılı ama diğer şehirlere göre potansiyeli yüksek bir şehir. Küçük şehirler için söylüyorum. Büyük şehirden gelen arkadaşlarım biraz sıkılıyor buralarda ama öyle yani.
Peki tavsiye eder misiniz?
Ya tavsiye ederim tabii ki ya. Hani ben 4 sene okudum, memnunum. Mezun oldum, hala burada kalmaya devam ediyorum.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Afyon'u nasıl buluyorum? Çok kaba Afyon ya. Yerlisinden bahsediyorsanız eğer çok kaba.
Hı hı.
Şehir olarak güzel ama sadece soğuk. Yani şöyle söyleyeyim, ek tercihle geldim. Birazcık zoraki geldim aslında.
Hı hı.
Yani puanım yetmiyordu diğer şehirlere. Geldim, en azından beklediğimden daha kötü değil. Yani daha da kötü olmasını bekliyordum. Bir tek soğuk. Soğuk güzel.
Peki nereden geldin Afyon?
Manisa'dan geldim.
Artılarıyla, eksileriyle değerlendir desem nasıl değerlendirirsin Afyon'u?
Eksileri çok yok ama çok güzel bir artısı var benim için.
Öyle mi?
Evet.
Peki size de soralım.
Güzel bulduk.
Kaçıncı seneniz burada?
2.
İki mi?
Hı hı.
Nasıl bekliyordunuz Afyon'u? Beklediğiniz gibi oldu mu Afyon sizin için?
Yani az çok evet. Beklediğimiz gibiydi yani. Pek bir şey beklemiyorduk.
Nereden geldiniz Afyon'a?
Eskişehir'den.
Artılarıyla eksileriyle değerlendirin desem.
Artıları nasıl desem ekonomisi, eksileri de insanları diyeyim yani. Neden? Yobaz birazcık. Yani pek tabiri uygun değil ama öyle. Biraz öğrenciye yakın değiller yani öyle diyeyim.
Yani güzel Afyon. Yani çok bir şey bekleyerek gelmedik zaten. Burası eğitim, öğretim için olan bir yer. Yani gezecek, eğlenecek, pek bir şey yapacak bir şey yok. Genel olarak eğitim odaklıyız. O yüzden ben Bursa'dan geldim.
Siz nereden geldiniz? Bu mi?
Yani çok beklediğim ne altında ne de üstünde, ortalama diyebilirim.
Peki siz artılarıyla eksileriyle değerlendirirseniz nasıl değerlendirirsiniz?
Ya artıları olarak üniversite hocaları çok donanımlılar. Yani gayet iyi eğitim konusunda vesaire. Eksileri olarak yani çok öğrenci şehri değil, öyle diyebilirim. O şekilde.
Eksileri mi? Ya kızlar için sıkıntılı biraz.
Öyle mi?
Neden? Evet.
Neden peki?
Ya çok sarhoşlar var burada.
Hı hı.
İçip içip musallat oluyorlar. Özellikle şu parkta.
Hı hı.
O eksileri. Başka bir sıkıntısı yok Afyon'un. Çok güzel bir yer. Gezilebilecek yerler çok fazla.
Hı hı.
O.
Evet, biz bugün Erenler Mahallesi'ndeydik. Öğrencilere mikrofon uzattık. Onlara Afyon'u nasıl buldunuz diye sorduk. Bizi takip etmeye devam edin. Sokakta her an karşınıza çıkabiliriz. Bizden kaçmayın, konuşun. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.